Evet, karı kız muhabbetine mi geçiyoruz? Esra Asaroğlu kim? İlk defa duyuyorum. Hoş. Nice. Allah sahibine bağışlasın. Hande Saraoğlu demeyin ya. Demeyin, aklıma düşürmeyin ya. Yazacağım abi, yok. Kaçarı yok. Aklıma düştü. Bir bakayım. Sen nesin ya? Ya ve kadın güzel olduğunun son derece farkında ve bunu o kadar iyi kullanıyor ki. Çok iyi kullanıyor yani bunu. Abi karı otururken bile götü gözüküyor ya. Normal oturuyor ama arkasını görebiliyorsun. Hani öyle bir göt. <laughs> Nastya Kamençkik. O ne lan? Oğlum Hintliyse pornocu mu? Çıkmadı bir şey. Ukraynalı şarkıcı. Bir şey çıkmıyor lan kadının. Esmer bu moruk ya. Hatta melez galiba. Ben esmer sevmiyorum. Ayn Rand'la kahvaltı mı? Hande ile akşam bira mı? Ayn Rand'a saygılarımı sunuyorum ama Hande'yi seçtim. <laughs> Yok, Hande'yi seçiyorum yani. Ayn Rand'ın zihni, Hande'nin vücudu. Of, ideal kadın. <laughs> Ya tam tersi olursa? <laughs> Does not exist hocam. Ayn Rand benden de yakışıklı moruk. <laughs> Sera Kadıgil'le meeting abi tabi. Ağır depresyonda olduğunda Hande evime gel derse gider misin? Nope.